Kus bin Saide var. Meşhur cahiliye şairlerinden birisi. Peygamber Efendimiz ona gençlik döneminde yetişti. Peygamber olduktan sonra yetişmedi. Gençlik döneminde o yaşlıydı. Ama cahiliye döneminde yaşayan herkes putlara inanıyor anlamına gelmiyor. Bazıları gerçekten Rabbini bulmuş, putun mantıksızlığını idrak etmiş, Allah'a inanan muvahhid insanlar da vardır. Bunların başında Hazreti Ebubekir geliyor. Hazreti Ebubekir hiçbir zaman puta tapmamıştır. Çünkü aklı selim insan bunu bilir. Kendi elimizle oyduğumuz, yaptığımız taşa sonradan dönüyoruz, ibadet etmeye kalkıyoruz. Bu bizim ilahımızdır diyoruz, ona yemekler adıyoruz, ondan yardım bekliyoruz. Ya insan hafif bir şekilde aklını çalıştırırsa derinlemesine gerek yok. Derinlemesine tefekküre, tedebbüre, tezekküre gerek yok. Hafif bir şekilde düşünse bunun en büyük cahillik olduğunu anlar. Nitekim onlar anlamıştı. Kus bin Saide de Efendimizin zaman zaman yad edip onun şiirlerini iyi hatırlıyorum. Ne güzel şiirlerdi diye kendisini övdüğü şairlerden birisi. O meşhur bir hutbesinde, Ukaz Panayırı'ndaki hutbesinde şöyle diyor. Ya eyyühennas isma'u va'u. Ey insanlar, dinleyin ve sözümü iyi kavrayın. Men âşe mat ve men mâte fat ve küllü âtin ât. Şiirleri de muhteşemdir yani. Hem kafiye ve belaat ve sanatı en güzel şekilde icra ediyor. Hem de manaları, muhtevası, mutezammın manası derinlemesine. Diyor ki yaşayan mutlaka ölecek. Bakın iyi dinleyin diyor. Ve'u, iyi kavrayın, iyi belleyin. Yaşayan mutlaka ölecek. Biz şu an yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Öleceğiz o zaman. Yaşamasaydık o zaman ölmeyebilirdik. O zaman ölüm denen bir hadiseyle karşılaşmayacaktık. Ama yaşıyoruz. Yaşıyorsak bu öleceğiz. Çünkü şu ana kadar ölmeyecek olan kimse olmadı. Bu konuda Rabbimiz küllü nefsin zâikatül mevt diye kesin bir ölüm fermanı verdi. Bundan kurtuluş hiç kimsenin olmayacak. Yaşayan ölecek. Biz de yaşayacağız. Biz de yaşıyoruz ve öleceğiz. O zaman ölümü unutmanın ne gereği var? Ne gereği var? Ne zarureti var? Aramızda sorsak herkese ölecek miyiz? Tabii ki öleceğiz diyor. Herkes öyle diyor. Öleceğiz. Ama yaşamına bak, nasıl yaşıyorsun? Öleceğiz diyen insan böyle mi yaşar? Ne zaman öleceksin? Belli değil diyoruz herkes. Ama sanki beynin arka planında biz 80'i deviririz herhalde diye öyle bir formül var. Gerçekten böyle bir formül var. Onun için hayatını ona göre kurguluyor. Şöyle bir yaşayalım diyor şimdi. Bir 60'a 70'e gelelim. Ondan sonra şöyle bir haccımızı yapalım. Haçtan gelelim. Ondan sonra bir namaza başlayalım. Hacı olalım bir de ondan sonra bir namaza başlayalım diyor. Kim dedi sana hacı olduktan sonra namaz farz oluyor? Nereden öğrendin bunu? Bir, mükellef çağı ne zamansa 15 yaşından başlar, bu defter açılır. Daha önce de buluğ çağına eren varsa 12 başlangıç noktası ama ermedi ermedi İmameyn'e göre 15 yaşında kesin olarak amel defteri açılıyor. Dolayısıyla sen nereden çıkardın 60'tan sonrasını? Açıldı amel defterini, sen 15 yaşında başladı. 60 yaş diye bir şey yok.
Birinci çelişki burada. İkinci çelişki 60 yaşına kadar yaşayacağını kim dedi sana? Çelişkiler arda arda geliyor yani. 60 yaşına yaşayacağın garantisini sana kim verdi? Kimse vermedi. Seni şeytan aldatıyor. Ve le umenniyennehum diyor ya şeytan. Onları kuruntulara boğacağım diyor. Kuracaklar kendi kendine. Kendileri çalacak, kendileri oynayacak. Kuracaklar. Kendi kafalarındaki kurgu bu. Ama bakıyoruz ki pat diye yanımızda her zaman mesai arkadaşımız, her zaman yaşadığımız, aynı havayı soluduğumuz arkadaşımız 20 yaşında öldü. 30 yaşında öldü. Aha, yeni bir şey öğrendik şimdi. 30 yaşındaki insan da ölebiliyor. Ölebiliyor. Sen de zaten bunu söylüyordun. Ne zaman öleceğimiz belli değil. Sen de söylüyordun bunu. Ama o kalbe inmiyor işte. Kalbe nüfuz etmiyor. O ruha nüfuz etmiyor. Men âşe mât ve men mâte fât. Ölen kimse de yok olmuştur artık. Bitti. Dünyadakiyle ilişkisini kesmiştir. Ve küllü âtinât. Olacak olan her şey olacak. Gelen kalmıyor, giden gelmiyor derler. Gelen kalmıyor, giden gelmiyor. Leylün dâç ve nehârun sâç ve semâun zâtu ebrâç ve erdun zâtu ficaç ve bahrun zâtu envâç. İnne fis-semâi lehaber ve inne fil ardı la'iber. Göklerde türlü türlü haberler var. Yeryüzünde türlü türlü ibretler var. Yerin altında ne var diye sorduklarında bazıları hazineler var demiş. Bir öbürüsü yerin altında ölüler var demiş. Bir öbürüsü çeşitli çeşitli mücevheratlar var. Hayır demiş bilen kişi. Yerin altında sadece ve sadece pişmanlık var. Bunun dışında hiçbir şey yok. Yerin altına giren herkes pişman olacak. Nasıl herkes pişman olacak? Herkes. İstisnasız. Kötü olan nasıl kötü oldum, nasıl istikametimi bulamadım diye pişman olacak. İyi olan da nasıl daha fazla iyilik yapamadım diye pişman olacak. Herkes bir şekilde pişman olacak.